Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıda final karşılaşmalarındayız ve biyoloji dersiyle karşınızdayız. Azize hocamız var yanımızda Şirinevler'den. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Çok güzel sorular hazırladınız. Yarı finalde çocukları belli bir noktaya kadar getirdik. Finalde son noktayı koyacağız inşallah.
Umarım. Evet, inşallah güzel geçecek. Ee, birinci sorumuz endergonik ve egzergonik tepkimeler. Egzergonik ne demekti? Enerji açığa çıkaran tepkimelerde.
Hı hı.
Endergonik ne demekti? Gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyulan tepkimelerde. Yani egzergonik gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyduğum olaylar ne olabilir? Mesela oksijenli solunum, oksijenli solunum, enerji açığa çıkaran olaylar, oksijenli solunum, fermentasyon olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, veya defosforilasyon, yani A T P'nin hidrolizi.
Hı.
Onu göstermeye gerek var mı? A T P parçalandığında, e, fosfatı kopardığımda bir enerji açığa çıkıyordu. E, bu yüzden egzergonik tepkimeler örnek verebiliyorduk.
Hı hı.
Defosforilasyon. Endergonik tepkimeler ne olabilir? Gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyduğum tepkime. Aktif taşıma olabilir.
Hı hı.
E, kasılma hareketleri olabilir. Biyosentez, sentez tepkimeleri olabilir gibi örnekler verebiliriz. <clears throat>
Ve ikinci soru.
Evet, fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız evreleri için bir şeklimiz var. Ee, ortak olan kısımlarıyla farklı olan kısımlarını göstermeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak N A D P H'ın yükseltgenmesinden bahsediyoruz. N A D P H ne zaman yükseltgeniyordu? Hidrojen ve elektronlarını verip hafiflediği zaman. Bunu ne zaman yapıyordu? Işıktan bağımsız evrede yapıyordu. Şöyle yazalım. A T P ve N A D P H ürettiğimiz yer ışığa bağımlı evreydi. Çünkü burada biz besin üretmiyorduk. A T P'yi ve N A D P H'ı buraya gönderip ne yapıyorduk? Besin üretiyorduk. Bu nedenle B'yi buraya yazıyoruz. Karbondioksit kullandığımız evre ışıktan bağımsız evreydi. Karbondioksit kullanıp burada direkt ne yapıyorduk? Karbonu besin yapısına katmaya çalışıyorduk. Oksijen ürettiğimiz evre, yani aslında suyun parçalanarak o oksijen atomunun atmosfere verilmesi dediğimiz olay ışığa bağımlı evre. Pegal, yani üretilen organik madde zaten pegalde. Bu da ışıktan bağımsız evre olduğunu söyledik zaten. Buraya yazıyoruz. Suyun fotolizi demin de söylemiştim. Işığa bağımlı evrede ışık sayesinde zaten fotoliz, foto, ışık sayesinde liz, parçalama demekti.
Işığa bağımlı evre. Enzim kullanılma. Şimdi bu olay zaten enzimlerle gerçekleşen, her iki evrede enzimlerle gerçekleşen olaylar olduğu için onu da ortak kısma yazıyoruz. İnorganik madde kullanma. Burada ne yapıyoruz inorganik madde olarak mesela? E, suyu kullanıyoruz. Burada karbondioksiti kullanıyoruz. O yüzden bu da ortak olan kısımda. Stromada gerçekleşir. Kloroplastın stroması yani sıvısından bahsediyoruz. Orası da ışıktan bağımsız evrenin gerçekleştiği yer olmuş oluyordu. Ve ben bir soru sorayım. Işığa bağımlı evre nerede gerçekleşiyordu? Onu yazmamışız ama granalarda. Işığa bağımlı evre kloroplastın granalarında gerçekleşir.
Hı hı. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. A T P'nin genel özellikleri.
Evet, A T P'nin genel özellikleri.
Kağıdı çekmeyelim hocam, <laughs> çocuklar görsün. Verin.
Pardon. Ee, A T P'yi bir göstermeye çalışalım. Yapısında ne vardı? Adenin
Trifosfat.
bazı. Evet, adenozin trifosfat. Buna bağlı şöyle beş karbonlu riboz şekeri vardı. Buna bağlı da ne vardı? Fosfat molekülleri vardı. Şimdi yapısında fosfat molekülleri içerir, riboz şekeri içerir, adenin bazı içerir ve burada fosfatlar arasında ne vardı? Yüksek enerjili bağlar vardı. Bu da A T P'nin genel özelliklerinden bir tanesi. Yazmadık ama hani bu şekilde göstermiş olalım. Bir diğer özelliği A T P molekülü ne yapılamıyordu? Depolanamaz. Asla depolanma özelliği yok. Hücre dışına çıkamaz. Bu ne demek? Hücre dışına çıkamaz.
Hücrede kullanılmak zorunda.
Yani hücreden hücreye transfer edilemez. Her hücre kendi A T P'sini kendi üretir ve kendi tüketir demek.
Peki dördüncü soru.
Fotosentez ve kemosentez olaylarını karşılaştırmamızı istiyor dördüncü soruda. E, fotosentez dediğimiz olay, ya her ikisi de aslında besin üretme yoluydu.
Besin üretimi.
E, bu olayda ışık enerjisi kullanılırken, şöyle yazalım. Işık enerjisi kullanırken bu olayda ne kullanılıyordu?
Kimyasal.
Kimyasal enerji kullanılıyordu. İnorganik maddelerin oksidasyonuyla elde edilen bir enerjiydi bu. Ee, ışık enerjisi kullanılıyor çünkü burada ne var? Klorofil dediğimiz molekül var. Klorofil var. Burada klorofil asla yok bu olayda. <clears throat>
Başka?
Bunun dışında ışık enerjisi dediğimiz için gündüz, yani aydınlık ortamda gerçekleşmesi gerekiyor. Aydınlık ortam diyelim. Kemosentezde öyle bir durumumuz yok. Gece, gündüz gerçekleşir. Ee, ve yapan canlılardan da bir kıyaslama yapalım.
Hı hı.
Fotosentezi yapan canlılar için ne demiştik? Bitki yapar demiştik, alg yapar demiştik, öglena yapar demiştik ve bazı bakteri türleri yapar demiştik. Kemosentezi ise sadece kim yapıyordu?
Bir bakteri türü.
Bazı bakteri ve arkeler, yani sadece şöyle yazalım. Sadece prokaryot yapar. Prokaryot yapar. Burada ise ökaryot artı prokaryot. Bir tane daha fark var, onu da vermek istiyorum. Atmosfere oksijen verilmesi. Fotosentez sonucunda atmosfere oksijen verilir. Kemosentez olayında ise oksijen verilmez.
Metan mıydı? Hı hı.
Atmosfere oksijen verme durumu yok. Evet, metan gazı açığa çıkıyor yan ürün olarak.
Hı hı.
Beşinci sorumuz sıcaklığın fotosentez hızına etkisini grafikte göstermemizi istiyor. Şimdi fotosentez dediğimiz olay, demin de söylemiştim, enzimlerle gerçekleştiği için ve enzimler belli sıcaklık aralıklarında çalışırlar. Belli bir sıcaklıktan sonra ne olur? Denatüre olurlar. O yüzden şöyle bir grafikle göstermek istiyorum. Şöyle hemen açıklamayı da yapacağım. Ortalama yirmi beş ile otuz derece arasında e, optimum olduğunu söyleyebiliyoruz enzimlerin çalışma hızı olarak. Şöyle sıfır yazmaya çalışayım buraya. elli derece ve üstünde de, yani otuz beşten sonra yavaş yavaş enzimlerin e, çalışma hızı düşeceğinden fotosentez hızının düştüğünü, elli dereceden sonra ise denatürasyon olduğu için bu şekilde bir grafikte gösterebiliyoruz.
Güzel.
Fotosentez denklemini çizmemizi istiyor ve besinin yapısındaki karbon, hidrojen, oksijen ve atmosfere verilen oksijenin kaynağını gösterin diyor. Hemen denkleştirilmiş bir e, reaksiyonu yazmaya çalışalım.
Hı hı.
Neydi? altı karbondioksit, altı su molekülü ve oksijen.
Şikiyon.
Bu şekilde denkleştirilmişti. Ne demiştik? E, fotosentezde suyun fotolizi sonucu e, atmosfere verilen oksijenden bahsetmiştik.
Hı hı.
Yani su parçalandığında, başka bir kalemle gösterebiliyor muyuz?
Tabii şunu vereyim hocam.
Evet. Suyun yapısındaki, açamadım.
Onu da kapatayım ben.
Evet.
Birazdan soğuyacak yoksa.
Suyun yapısındaki oksijen nereye gidiyor? Atmosfere gidiyor demiştik.
Hı hı.
E, demiştik ki karbondioksit ışıktan bağımsız evrede Calvin döngüsüne katılır ve o sırada besinin yapısındaki karbon atomu olarak karşımıza çıkar. Bunu şu şekilde şöyle gösterelim. Besinin yapısındaki oksijen, pardon, karbondioksitin yapısındaki oksijen de yine aynı şekilde ne yapıyor?
Besinin yapısına gidiyor. Ve son olarak besinin yapısındaki hidrojen atomları nereden geliyor?
Sudan.
Su parçalandığında hani bir N A D P H üretiliyordu ya, sonra Kelvin döngüsüne gidip besin üretiliyordu. İşte o hidrojenler sudan gelmiş oluyor. Yani besin yapısındaki hidrojenler de sudan gelmiş oluyor.
Ve buyurun.
Evet. <clears throat> Diğer bir sorumuz Engelmann deneyi, amacı ve sonucu. Ee, şekil koyduk. Ee, anlatımı biraz daha kolay olsun diye.
Hı hı.
Engelmann ne yapmıştı? Neyi amaçlamıştı? İpliksi bir alg üzerine ışığı prizmadan geçirmişti ve renk tayflarına ayrılmıştı. Farklı dalga boyundaki ışıkları farklı bölgelere yansıtmıştı ve buraya çok önemli aerop, yani oksijenli solunum yapan bakteriler koymuştu ve gözlemlemişti ki aerop bakteriler, yani oksijenli solunum yapan bakteriler daha çok mor mavi bölgede, ee, en az, pardon ve kırmızı, en az ise yeşil olan kısımda toplandığını gözlemlemişti. Yani diyordu ki fotosentezin en verimli gerçekleştiği ışık rengi. Aslında dalga boyundan kastımız en verimli gerçekleştiği aralıklar neresiydi? Mor, mavi ve kırmızı iken bunu net bir şekilde görüyoruz. En minimum olduğu bölge ise yeşilde.
Yeşil.
Yeşil ol, yeşilin az olması sebebi de neydi? Ee, yeşilin çok büyük bir kısmını ne yapıyordu?
Absorbe. Hı hı.
Yansıtıyordu. Evet.
Evet.
Ee, özdeş iki bitkimiz var. Farklı koşullarda fotosentez yapmaktadırlar. Ee, hangi bitkide fotosentez gerçekleşmez nedenini açıklayalım demişiz. Şimdi burada baktığımızda e, bitkinin fotosentez yapması için yani ışık orta ışık veriliyor zaten. Burada işte fare de konulmuş ekstradan. E, fare ne yapıyor? Solunum sonucu karbondioksit üretiyor. Zaten fotosentez için gerekli olan bir madde karbondioksit. L düzeneğine baktığımda ise potasyum hidroksit görüyorum. Potasyum hidroksit ortamdaki karbondioksit tutan maddelerden bir tanesidir. Hatta bunun gibi şuraya göstereyim, potasyum hidroksit gibi sodyum hidroksit de hani öğretmeni sınavda verebilir ya da e, kalsiyum hidroksit de verilebilir. Bunlar ortamdaki karbondioksit tutan maddelerdir. E, karbondioksit tuttuğu için bitki burada ne yapamayacak? Fotosentez yapamayacak. Bir süre sonra e, bitki ölmüş olacak.
Ölecek.
Evet.
Ve dokuzuncu soru arkadaşlar.
Kelvin döngüsünde son ürün olan neydi? Pegal'di. Yani ham üretilen organik maddemiz aslında pegal'di. Bu pegali e, bitki isterse işte e, pegal dediğimiz madde aslında yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve fosfat atomlarından oluşuyor. Bitki isterse bunu monosakkaritlere, yani glikoza, fruktoza vesaireye dönüştürebiliyor, amino asitlere dönüştürebiliyor, yağ asitlerine dönüştürebiliyor gibi gibi. Ama biz burada demişiz ki Azot molekülü katarak neye dönüştürebiliriz? Şimdi amino asite dönüştürmesi için proteinlerin yapısında azot var. Bu nedenle e, azot molekülü katarsa ne üretebilir? Amino asit üretebilir. Bazı vitaminlerin yapısında da azot olduğu için vitamin üretebilir. Ve başka ne üretebilir? Azotlu organik baz tabii ki üretebilir.
onuncu soru hocam. yüz aldırmak için son soru.
Evet. E, fotosentez ile ilgili önemli bilim insanları ve yaptıkları çalışmalar var. Helmont ne yapmıştı Helmont? E, yaptığı deneyde sadece su vermişti ve bitkideki kütle artışının sudan kaynaklı olduğunu söylemişti.
B.
Evet. Priestley ne yapmıştı? E, gaz kabarcıkları gözlemlemişti bitkinin bulunduğu ortamda. Yani oksijen gazını ürettiğini söylüyor. Ingenhousz, yani Priestley yapmış olduğu deneyde zaten e, ışık ve karanlık ortamına bakmıyordu. Sadece oksijen açığa çıktığını gösteriyordu. Sonra Ingenhousz Priestley'in yapmış olduğu şeyi geliştiriyordu ve ışıklı ortamda bunu üretebildiğini, e, gerçi fotosentez için ışık olması gerektiğini söylüyor. C. E, Hill, Hill de e, fotoliz dediğimiz olayda, yani atmosfere verilen oksijenin aslında kaynağının su olduğunu, karbondioksit değil sudan geldiğini gösteriyordu.
Dedik ve burada tamamladık sevgili arkadaşlar. Unutmayın, bu dersin P D F'lerini aşağıdaki linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Umuyoruz ki hepiniz yüz alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.